Çok teşekkür ederiz hanımefendi. Sağ olunuz. Asistanınız kendini yırtıyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
O onun için geldi zaten tabii.
Öyle mi? Zaferinizi tatmak için.
Ben dün önceki yarışmaları izleyip pratik yaptım. O da alkışlama pratiği yaptı.
Hı hı. Ama böyle son anda çalışırsanız hepsini birbirine karıştırırsınız.
Çalıştı.
Şimdi siz alkışlayıp o cevap vermesin.
Deneyeceğiz bakalım, bir uyum sağlamaya çalışacağız.
Bakınız gördünüz Çiğdem Hanım dokuz bin üç yüz puanı kenara koydu.
Evet.
Pek de beğenmedi. Ona rağmen iki defa denedik.
İddialı.
Güzel de performanslardı, olmadı. Hacer Hanım'ın bir noktada dikkati dağıldı zannediyorum. Sonra bir şahlanma yaşadık ama yetmedi. Muammer Bey kadersiz.
Zor geldi.
Evet. Hem jarse, sonra öbürü neydi? Olmaz olasıca.
Halayık.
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 Değil mi? İkisinde birden takıldık ama onun suçu. Çünkü baştan selam göndermeyi unuttu. <laughs> Eskişehir'e selam gönderecekti, öğretmenlerine selam gönderecekti. O enerjiyi toplayamadı. Ben gönderdim şimdi onun yerine. Size gelsin o enerji.
Hadi bakalım.
dokuz bin sekiz yüze koşun.
Ay.
Şu noktadan itibaren Çiğdem Hanım'ı değil, Burçin Hanım'ı nasıl sıkıntıya sokarım diye düşünün. Olur mu?
Eğlenelim.
Daha da eğlenirsiniz.
Hadi bakalım.
Eğer ki dokuz bin sekiz yüz yaparsanız.
İddialı değiliz.
Buyurun ilk soruya. Yalancı ayaklarla hareket eden tek hücreli canlı.
Amip.
Neydi onun ismi?
Amip.
Bakınız. İkincisi geliyor, hiç beklemeden soruyorum. Buyurun. Zihince ve bedence ortaya konan gayret nedir?
Çaba. Çaba.
Batı kökenli olsun.
Aa, e, efor.
Efor ne güzel oldu. Sizinle birlikte aynı hatayı yapacaklarmış.
Yaparlar. <laughs> Ben de az önce bir alkışladım zaten gaza gelip.
Yaparlar. Ama bakın batı kökenliler biraz çokça diye üzülüyordunuz. Efor gibi işte.
Ya olsun ya, ben o, orada iyi değilim. O benim eksik yanım.
Peki illaki karanlığını düşünün.
Tamam.
yedi saniyede iki soruya cevap verdiniz. sekiz yüz puana ulaştınız efendim. Şu soruyla birlikte bini de aşacaksınız.
İnşallah.
Diyor ki çok gerekli ve vazgeçilmez.
Elzem.
Elzem. Haydi yeni sorulara. Bunlar basit şeyler. Kaçırmazsınız bunları.
Tamam.
Uyum, karşılıklı anlayış ve hoşgörüyle oluşturulan ortam. Bir kavga yok, bir gürültü yok. Ne ortamı?
Sakin, huzur.
Huzurda olur. Ne ortamı?
Bilemedim.
Hmm.
Uyum, karşılıklı anlayış ve
Bir kavga, bir gürültü yoksa barış.
barış.
Tamam. Yerli yerinde her şey ve altı harfli cevaplarla devam ediyoruz efendim. Yine dert yaratmayacak bir soru. Diyor ki bir yazıya başka bir yazarın yazısından aktarılmış parça gibi mi?
Alıntı gibi mi? Alıntı.
Bizzat kendisi, iktibas, alıntı ve son altı harfli cevap biliyorsunuz ki bir ikilemedir. Beril Hanımcığım altı yüz puan daha katacak kasaya.
Hmm, tamam.
Kasa olacak üç bin. Görelim bakalım.
Tamam.
Bir şey yapmadan, amaçsızca, boş boş oturmak.
Boş boş.
Onun gibi. Bir de diyordunuz ki yok şöyle olur, böyle olur.
Ama daha yabancılar gelmedi.
Geldi efendim, nasıl gelmedi? İşte amip, işte efor. Yabancı kökenliydi bunlar.
Ama onlar şu yedinci ve sekizinciler dediniz.
Ne demek aman onlar? Bir tane yedi harfli var. Sekiz harflisi de yabancı kökenliği sorunun içerisinde vereceğim. Türkçesini sizden isteyeceğim.
Bir görelim ya.
Peki şu mesela işin içerisinde zor değil.
Zor mu?
İşin içerisinde Arapça kökenli karşılığı falan olmasına rağmen bence çok zor bir cevap değil aradığınız.
Hadi bakalım.
İki kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Birini yasalara aykırı bir fiil işlerken yakalama. Cürmü meşhut.
Suçüstü mü?
Nedir?
Suçüstü.
Suçüstü gayet güzel. Şimdi o korktuğunuz batı kökenli işte.
Ay.
Harf almadan cevap verirseniz vallahi elimden <laughs> çekeceğiniz var.
Ay demeyin, durun.
Buyurun gelsin. Fırsat.
Avantaj mı?
Avantaj gibi değil. Hani böyle kaçırılmayacak fırsat.
Hmm. Hmm.
Kelepir.
Ucuzluk falan.
Batı kökenli ama onu unutmayın.
Fırsat.
Fırsat, kelepir, opsiyon değil.
Opsiyon mu?
Opsiyon seçenek. Ama öyle, söylenişi öyle gibi. En azından fonetik olarak benziyor.
Opportunity'den gitmeye çalışıyorum.
Aa, oportunist, o fırsatçı.
Değil. Mm, mm, mm.
Gelin bir harf alalım biz.
Harf alayım, evet.
Kelepir. Özellikle mesela emlak sektöründe filan kullanılıyor. İşte kaçmayacak bina. Tam bir fırsat, tam bir...
Ay kesin biliyorum. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bakın K'si, Z'si. Sonrası zaten Fransızca kökenli ya, ek kısmı yapıştırırsınız gider. Neydi o aklınıza ilk gelen seçenek?
Opsiyon değil.
Ha işte öyle bir şey.
O harf alayım.
Aldık mı? Aldık vallahi. Ha!
Okuzyon mu?
Okuzyon mu?
Okazyon.
Okazyon.
Ay hiç duymadım biliyor musunuz?
Fırsat olmamış.
Evet. Zordu bence.
Zor olmaz olur mu? Hem de nasıl zordu?
Ay hayatımda ilk defa duydum.
Güzel atlattınız ama.
Vallahi iyi atlattım.
Hiç duymadığınız bir kelimeyi üç tanecik harf alarak cevapladınız.
İki kaldı.
Geriye alabileceğiniz iki tane harf kaldı.
Çok az kaldı.
Onu da nerede kullanırsınız? Belki de hiç kullanmazsınız. Ne demiştim ben başlamadan önce? dokuz bin beş yüz, altı yüz, beş yüz olur demiştim değil mi?
dokuz bin altı, evet beş yüz.
Vallahi olur.
Ay yok. <laughs>
Dur bakalım. Yeni soru. Bir beceriyi, bilgiyi kazanmak için yapılan tekrar. Temrin, talim, alıştırma.
Bir beceri, bilgi.
Öğrenmeye çalışıyorum.
Test etmek gibi bir şey mi?
Yok, öğrenmeye çalışıyorum ve tekrar ediyorum.
Denemek.
Batı kökenli yine.
Hmm. Hmm.
Tekrar ediyorum sürekli. Çalışıyorum, alıştırma yapıyorum.
Ta, hmm.
Alıştırma yapıyorum.
İdman mı?
İdman yapıyorum, vücudumu çalıştırıyorum.
Ay ne ki bu?
Mesela nefes alışımı verişimi, egzersiz efendim.
Egzersiz ya. Of. Sürem bitti.
Bir buçuk dakikadan fazlası var elinizde.
Kaç soru var?
Size soracağım beş tanecik soru kaldı.
Ha iyi, tamam.
Süre konusunda hiçbir probleminiz yok maşallah. Sadece iki tanecik harf alacaksınız, onu unutmayın. Bakın şimdi yine okazyon gibi batı kökenli bir kelime çıkacak karşınıza ama sorunun içerisinde onun Türkçe karşılığını isteyeceğim sizden.
Biraz daha zor demiştiniz bunu. Ay bunu da kesin duymadım.
Hatta açıklamasını da yapacağım. Önce soruyu bir okuyayım. Parametre. Bu sözcüğün, dikkat, bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılığını istiyoruz.
Bilinmeyen değil.
Şimdi parametre bilinmeyen değil. Parametre, heh, içinde metre var zaten.
Ölçüt gibi bir şey.
Ölçüt ama başka bir değere göre farklılık gösteren ölçüt. O farklılığın altını çizdim.
Farklılığın altını çizdiniz.
Çizdim.
Parametre.
Başka bir değere bağlı olarak farklılaşan.
Bağıl gibi bir şey ya.
Mm-mm. Gelin bir harf alın.
Harf alayım.
Buyurun.
Bağlı değil.
Kurtarın kendinizi ondan.
Değer de ne değer?
Siz hep böyle başka bir değere bağlılığına takıldınız.
Hı.
Benim altını çizdiğim kısım e işte.
Farklı dediniz. Harf alayım, durdurayım.
İkinciyi de aldılar, durdurdular efendim.
Değişken ya, inanamıyorum.
Değişken değişken.
İşim bununla, inanabiliyor musunuz? İşim bununla.
Uçtu gitti. Kafanızı oraya takmayın.
Harf almak yok.
Evet, dört tanecik soru kaldı. kırk yedi saniye süre var. Yeter de artar. İki kelimeden oluşuyor ilk dokuz harfli cevap. Bakın ne kadar da kolay bir soruya sahip. Mek mak diye bitiyor. Bir şeyi anlayabilecek düşünme ve kavrama gücüne erişmek, sahip olmak.
Bilmek, bir şey anlayabilecek.
Hani mesela çocuk büyüdü ve bir şeyi anlayabilecek düşünme ve kavrama gücüne sahip oldu.
Şu an moralim bozuldu, durdurdum.
Fark ettim onu da.
Bir şeyi anlayabilecek düşünme ve kavrama gücüne. Kafası basmak gibi.
Düşünme ve kafası basmak gibi.
<laughs>
Bravo. Hakikaten öyle. Kafası basmak gibi.
Aklı basmak.
Ha gayret.
Aklı yetmek.
Ha gayret. Bir de dokuz aklı ermek.
Aklı ermek.
altı bin dört yüz kasa. Geçtik ikinci dokuz harfli cevaba. Olacak mı bu iş?
Hadi bakalım.
Kahvaltılık ve mezelik ürünler satan, satan lezzet dükkanı şarküteri.
Şarküteri.
Şimdi aynen aklı ermek gibi bir soru var elimde. Yine iki kelimeden oluşuyor. Yine mastarla bitiyor. Yine işin içerisinde biraz mecaz var. Hemen okuyayım. İkinci on harfli cevap çok daha kolay olacak. Unutmayın, bir saniye arttırmak lazım.
Tamam.
Görelim.
Mecazi anlamda hoşa gidecek yönlerini yitirmek, can sıkıcı duruma gelmek.
Bayıltmak falan mı?
Yani bir eylemin içindeyiz ve değil mi?
Durdurdum ben.
Bir eylemin içindeyiz ve
Sıradanlaşma.
eğlenmek istiyoruz. Ama hoşa gidecek yönlerini yitiriyor, can sıkıcı duruma geliyor. Bizi de o duruma getiriyor.
Düşürmek. Modu düşürmek.
Düşürüyor, evet.
Modu bozmak. Bozmak. Düşürmek. I ı. Can sıkıcı duruma gelmek.
Yani eskiden daha hoştu.
Yitirmek. Cazibesini yitirmek.
Artık güzel yitirdi.
I ı. Gitti.
Eskiden daha hoştu.
I ı.
Daha lezzetliydi.
Tadını kaçır, tadı kaçmak. Tadı kaçmak.
Nedir efendim? Tadı kaçmak bin puan değerinde.
Ay söyledim. <laughs> Ay. Ucundan döndük.
Son sorudur, son cevaptır. Daha bitmedi. Aman dikkatli olunuz.
Ama bir saniye mi arttırmam lazım?
Bir saniye arttırsanız yeter. Elinizde on bir saniye var.
Tamam, ben biraz durup basacağım.
Bunun aslına bakarsanız dokuz harflisi daha kolay olurdu. Sonuna bir ek geldi.
Tamam.
Hem soru uzadı hem cevap on harfli oldu. Yine batı kökenli ve şöyle sorulmuş.
Ah.
Derin bir nefes, soru geliyor. Hava yuvarı ile ilgili olan nedir?
Atmosferik. Atmosferik.
Oldu bu iş. yedi saniye farkla dokuz bin üç yüz puan sizi şu an için birinci sıraya yerleştirdi. Ama size bir Burçin Hanım gerçeğinden bahsetmiştim.
Şiddetle geliyor.
Şiddetle mi geliyor? Yok, o kadar da şiddetle gelmesin.
<laughs> Hani güçlü kuvvetli geliyor anlamında.
Güçlü kuvvetli geliyor.
Aynen.
Size şiddetle bir alkış gelsin.
Teşekkür ederim.
Hak ettiniz.
Teşekkürler.
Çok zorlu kelimeler çıktı karşınıza.
Of, sormayın.
Ona rağmen moralinizi bozmadınız. Sonuna kadar dayandınız. dokuz bin üç yüz puan. O sorularla ulaşılabilecek hakikaten şahane bir puan.
Teşekkürler.
Açıkça söylüyorum. Çok kuvvetli rakiplerle karşı karşıyaydınız, değil mi?
Güçlülerdi. Çok.
Çiğdem Hanım zaten o dokuz bin üç yüz puanı kenara koymuştu ilk adımda. Ki biraz daha böyle ne denir, gözü kara demeyeyim de cimri olsaydınız <laughs>
Çıta belli.
Süre arttırsaydım.
Çiğdem Hanımcığım, evet farklı bir şey anlatıyorduk şimdi. Arkasından Hacer Hanım geldi. Hacer Hanım bugün ne yazık ki biraz şanssızdı. Neden? Birisi size uğursuzluk getirdi ama hangisi?
Yok, hiç sanmıyorum.
<laughs> Ben de sanmıyorum. Dünya tatlısı insanlar. Çok teşekkür ederiz. İyi ki gelmişsiniz. Muammer Bey'e çok teşekkür ederiz.
Yine talihsiz bir on dörtlüydü. Vallahi öyle. Bir daha dener misiniz?
Tabii ki. Eve gider gitmez başvuru yapacağım zaten ben yine.
Neden olmasın? Heh! Yok, bu kadar aceleye gerek yok. Bu sezonu bitirdik hayırlısıyla. Sonbaharda görüşelim.
İnşallah.
Burçin Hanım da katılır mı bize?
Katılırım. Seve seve.
Vallahi çok mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz.
Aynen.
Ama merak etmeyin. Sağlam bir temsilci gönderiyorsunuz efendim. Bayramınızı bayram edecek. Siz bir alkış gönderin de o da keyiflensin. Bu arada şunu da teslim edeyim.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde harcarsınız. Bu da efendim içinde benim de emeğim olan bir kitap. Belki bayramınızı daha tatlı hale getirir.
Mükemmel.
Buyursunlar. Yalnızca size değil, sizlere de birer tane getirdim.
Çok sağ olun. <laughs>
Güzel günlerde okuyun. Okurken de bizi anın. Kapatalım mı?
Kapatalım.
Buralardayız. Güzel insanlarla bir araya geliyoruz. Keyifli zaman geçiriyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. İyi bayramlar efendim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs>